Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlere şey göstereceğim. Mikrofon ayarlarını falan göstereceğim. Ses düzeylerini falan. Mikrofon az ses çıkıyor mikrofondan falan. O şikayet olanlar, çünkü benim de vardı. Çok da aslında ama yani yine ben göstereyim. İstediğimde nasıl oluyor bilmiyorum ama ses ayarlarından zaten aynıdır. Tam bilmiyorum. Yani Windows 8 8.1, benim 8.1 aynı. Şunlara herhangi birisini tıklıyoruz. Şu ilk önce şunları da varsayım yapabilirsiniz. Ben bunu yaptım. Burada adını ve simgesini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Burada düzeyler sağa sola hangisi seçeceğini. Ben ikisini de %100 yaptım. Geliştirme basları arttır. Sanal saran ses, o düzeltme, ses yüksekliğini eşitleme falan. Hangisi yapmak isterseniz. Gelişmiş CD kalitesinde olacak sizin. Şunu stüdyo kalitesine getirin. Daha iyi. Daha sonra kayıt, mikrofon. Evet. Benim bu. Bunu yine simge, isim değiştirebiliyorsunuz. Buradan şöyle şey ayrıntılar falan. Bunu dinleyebilirsiniz. Mesela mikrofonu konuştuğunuzda hoparlörü gelir ses, nasıl ses olduğunu. Bunları ellemeyin. Pil gücünü kullanırken çalışmaya devam et. Güç kazanmak için otomatik olarak devre dışı bırak. Mesela konuştuğunda tıt tıt diye ses çıkabilir bunu yapınca. Ben bunu şey yaptım. Düzeyler. Şimdi daha demin kapattım, konuştum. Neyse. Mikrofon bası bu 0 ve 10'da olur sizin. Bunu 20'ye getirdiğinde ses çıkar. Mesela şu an masaya dokunuyorum. Ama ses çok çıkıyor. 20'de biraz çıkabilir. 10'da normal. 0'da da ses çok az olur. Yani 10'da kalsın, benim tercihim 10. Bunu da CD kalitesini, stüdyo kalitesini yapın. Tamam deyin, ses efekti. Bunları pek ellemeyin. Çünkü konumuzla ilgisi yok bunların. Neyse arkadaşlar. Sorunuza cevap vermişimdir inşallah. Benden bu kadar. Sorunlarınız falan varsa zaten aşağı yazarsınız. Ben bu tür bilgisayar sorunlarında yardımcı olurum. Oyun videosu falan çekmem. Belki çekerim, bilmiyorum. Başka bir bilgisayar bununla alakası olmayan veya bu konuyla ilgili soruları olan arkadaşlarımız yorum yapsın. Mesela Bandicam orijinal, neyse. Sorularınız varsa işte bana yazın dediğim gibi. Neyse, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorum falan ne yapıyorsanız yapın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.